Öncelikli olarak cenneti iyi bilmemiz, cenneti iyi tanımamız lazım. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala cennetten bahsederken orada cennet ehlinin cennet nimetleriyle alakalı canları ne istiyorsa onları bulabileceğini, gözleri neden hoşlanıyorsa onlardan istifade edebileceğini Rabbimiz Kur'an'da bahsediyor. Özellikle zaman mefhumunu da iyi bilmek lazım. Mesela biz bu dünyada bir şeye fazla baktığımız zaman canımız sıkılabilir. Bir şeyle uzun uzadıya uğraştığımız zaman canımız sıkılabilir. Ama oradaki zaman mefhumu dünyadaki zaman mefhumu gibi değil. Ve en önemlisi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın söylemiyle oradaki nimetlerin durmadan yenilendiğini, yeniden yaratıldığını, sanki ilk defa o nimetleri tattığını, ilk defa o nimetlerden istifade edildiğinin duygusu oluşur. Bu olduğu zaman bu sefer cennette kesinlikle ve kesinlikle bıkma olmayacağını ve İmam Gazali gibi, İbn Teymiye gibi alimlerin cennetin huzurunun sabit olmadığını, durmadan arttığını bize söyler. Demek ki oradaki lezzetler, oradaki güzellikler sabit kalan bir huzurda değil. Durmadan artan bir huzur, durmadan yenilenen ve güzelleşen bir huzur. Bir meyve geldi önünüze, elma yiyorsunuz mesela. Elmayı tattığınız zaman sanki ilk defa onun lezzetini almış gibi hissediyorsunuz. Bir öncekiyle kesinlikle aynı olmayacak.